Arkadaşlar lütfen bizi destek için, payı için like atıp abone olur musunuz?
Aynen.
Lütfen, çok fakiriz arkadaşlar.
Aynen.
Lütfen like atıp abone olun.
Aynen çok fakir.
Şimdi videoya geçelim.
Geçeyim. Başladım.
Abi Mustafa ya, aga biz böyle fakir kalacağız ya, ne yapacağız biz böyle? Halimiz ne olacak bizim aga?
Aynen.
Kendimiz de yok. Allah rızası için para yani. Para verseler kendimizi işte bulacağız aslında da. Kimse de bizi işe almıyor ki.
Aynen.
Aa, ne olmuş lan böyle?
Boş ver gitsin.
Bir dakika, benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Kanka, şunun cebinde para var mıymış? Bakayım bakayım şöyle. Oh, ay. Aha!
Aa, oley! Oley!
1 dolar buldum. 1 dolar. 1 dolar.
Oğlum bunu biz tutalım, direkt bozdurmayalım. Dolar artıyor ya.
Ben direkt bozduraya bak ha. Hem bir artıyor bir düşüyor. Ben anlamadım aga. Yoksa aç kalırız biz bu parayı çalarlar.
Oğlum 20 TL olacakmış öyle dediler.
Oh aga ben bozdurdum. Aa bozdurdum. Aha.
Ana!
19 TL dolar al. Vallahi mis gibi. Ben bakkala gidiyorum.
Hadi bakkaldan ne alsak? Ekmek alalım abi. Ekmek çok seviyorum ben ekmeği.
Aa bakayım. Doritoslar 15 liraymış.
Lan Doritos almayalım, çok pahalı onlar.
Oo. Dondurmalar 50 kuruşmuş.
Dondurmadan 2 tane ay.
Tamam ayak. Kapı aç.
Pizza pizza pizza. Pizza aldım.
Pizzalar 5 liraymış.
Alayım şöyle ben biraz pizza aldım. Al sana bir tane pizza.
Ben aldım. Ben aldım bir tane pizza. Muz alalım.
Neredesin lan sen?
Muzlar da 50 kuruşmuş yine.
Ulan sen sepet mi aldın? Dur, alayım ben de şuradan sepet. Abi sepeti çalalım satalım sonra. Ben elma alacağım şöyle.
Öyle şey mi olur ya?
Elma alayım.
Bir dakika ya, benim kafam karıştı şimdi. Yani dur ya. Hangi
Aa!
bir tane dondurma.
Elma.
Bir tane cips.
Buradan bir tane. <laughs> Bir tane ben.
Bir tane elma.
Bir tane osuruk. Ay osuruk diyorum ya.
Bir tane pizza.
Bir tane dondurma.
Benim böyle bakayım. Aa, bir tane kola. Para bitti tamam yeter artık para bitti.
Benim biraz kaydı, şuradan da çikolata alayım, bitiyor. Tamam, çok güzel.
Benim kanka benimkiler 10 TL'ye tuttu.
Benimkiler de ortaya tek tuttu. Annesileri alma.
Kanka seninkiler 9 TL tutmuş.
<laughs> 9.
Seninkiler 9 TL tutmuş kanka, benimkiler 10 TL.
Dur, bir TL'miz daha var. Bir TL'miz daha var. Sakız aldım ben onunla.
Tamam ben şöyle ödüyorum. Ay. Fıçık. Hadi gidelim biz evimize. Hadi. Hadi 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 hadi. Bizim araba nerede ya? Ha şuraya park etmişiz.
Arkadaş. Koş koş koş.
Gide gide arabayı nereye park etmişiz ya? Ha, hadi gel sırtıma.
Hadi gideyim.
Gideyim. Kamil. Kamil ne yapıyorsun Kamil?
Lan bana ne oldu?
Bizim
Kalbim acıyor benim. Ama hastanede gidecek payımız kalmadı artık. 0 TL'ye kaydı. Ben şu ne yapayım? Evde
evde merak etme ya, bir şey yoktur sende. Kamil'i ben şuraya park et.
annemizden kayan evimizde duyayım. Annemizden kaldı bu paya. Sonra ev aldık. Payımız bitti. Abladan paya aldık. Yemek aldık. Hadi giyelim.
Gel buraya, gel bir yaklaş bakayım.
Dur bakayım, televizyon açılmıyor.
Gel bir yak.
Elektrik bitmiş. Neyse ödemeyelim, boş ver lan.
Aa,
Ödemeyelim payayı. Paya kaymadı.
neyse bir yaklaş şu.
Işık da yanıyordu, söndü şimdi. Işığı da söndürdüler. Aga be. Neyse hadi yemek yiyelim.
Gel bak.
Yemek yemek. Ben bugün elma yiyeceğim sadece.
Ben seni
Oh yeah. Ben elmanın yarısını yiyeceğim bugün.
ben de pizzanın yarısını yiyeceğim. Ondan sonra da seni yiyeceğim.
Lan beni yeme Allah'ım ya. Daha yemek aldık biz.
Mustafa. Mustafa bir şey söyleyeceğim. Buradaki çakmağım varmış. Çakmak varsa şunu yakarım da. Evin bazı yerleri delik.
Çakmak almamız lazım marketten. Çakmak 20 TL. Çakmak almamız lazım. Dandik bir tane çakmak alacağız. Ama payamız kaymadı.
20 TL, 40 TL, 40 TL. Ne 20 TL'si aga? Hem ben ona o kadar para vermem. İkinci bir tane bir şey daha söyleyeceğim.
Ama ısınmamız lazım. Çok üşüdüm ben.
Aga bak yatağa yatarım istersen ama evimizde de delikler var. Bak ne yapalım kanka? Bak delikler var her tarafta bak.
Oradan soğuk yiyor. Burada para kasamız var ama paya yok.
Evet yani neden yok onu ben de bilmiyorum.
Satalım mı paya kasasını? Da
Ne alaka var? Hayır satmayacağız tabii ki de. Neyse hadi uyuyalım geç olmuş.
küflenmiş zaten. Küflenmiş, satılmaz.
Değil mi? Ay paralar gibi Şey neyse hadi iyi geceler. Ben uyuyorum.
Lan boğuluyorum lan ben burada.
Ne olması ya? Neyse aga ben bildiğimiz şöyle şekilde yatacağım. Battaniye örtünmeyeceğim. Sen de öyle yap. Öyle yapma.
Yok lan bu çok sıcacık böyle.
Öyle mi? Ben de yanayım o zaman.
Lan burası da soğudu artık ya. Işık yok yanmıyor.
Hem o patladı patladı. Neyine yansın?
Ne?
Hem elektrik yok evde.
Ah be.
Aa, hizmetçi aranıyormuş. Hizmetçi aranıyormuş defa. İş, iş.
Aa! Lan koş koş. Ana başkaca. Dur kapıyı açayım. Gidip de.
Fıtı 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 fıtı.
Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Aç lan kapıyı. <laughs> Evde yok sanırsam. Neyse iyi bir gün. Anam geldiler mi? Aa geldiler. Geldiler geldiler. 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 İş. İş ol. İş. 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 İlan için geldik aynen. Hadi lütfen. Hiç mi?
Hiç.
Hiç. Ne diyor lan bu? Ben de gideyim. Yok can paya var. İlan için. Para lazım bize. Günlük kaç TL yazayım? Günlük kaç TL? Günlük kaç TL? Günlük kaç TL? Abi günlük kaç TL?
Aaaa! Ne? Bana de, bana de, bana de, bana de.
Mustafa yok kanka yok. Ben girdim mi işe, sen eve git kanka. Bu para sadece iş elbisesi yetiyor bir tanecik. Tamam sen git.
Oley be.
Hem ben çalışacağım, sen git çalışma.
Ama ben gidiyorum. Hı?
Şöyle ben bir kıyafet eğimi şöyle satın alayım hemencik.
Aha. Lan koş koş. Sen atla hemen gitti mi lan? Anam. Berkay sen çalışacaksın mı? Ben de çalışsam ya daha fazla paya kazanırdık.
Niye kankam ya? Kanka sadece ben çalışabilirim. Bir tanelik yer var.
Lan Allah'ım ya. Ben arabayı kaçırsam mı lan acaba? Çok güzel. Ben de başlamayacağım ya. Ben biraz evde uyumayacağım ya. Dolaşacağım. Belki ben atla dolaşıyorum. Geç.
Tamam.
Senin ata binemeyeceğim ben ya. Yok. Korkuyorum ben ata binmekten. Belki vallahi evden çok ses geliyor ya. Dandik bir tane şey aldırmış sana.
Oğlum o evin fiyatı bile 1 TL lan. Çok pahalı.
Lan çok pahalıymış hakikaten.
Şaka şaka 1 TL değil lan. 12 1005 200 bin lira evin fiyatı, 200 bin.
Lan ev mi o? Ben o parayla dünyayı satın alırdım.
Oğlum şu anda lüks evler bile kaç lira haberin var mı? 1 trilyon 1.
Ulan bir trilyon ne lan? Çok pahalı.
1 trilyon değil de 1 milyar işte yani.
Bir milyar da çok pahalı. Lan! Lan ateş açıyorlar! Ateş açıyorlar! Ateş açıyorlar lan!
Eve gir eve. Boş ver şimdi.
Lan Ali ateş açıyor bana.
Mustafa değil sana, elimiz bundan sonra tabii. Anakini sana. Mustafa ben azıcık Ali'nin televizyonunda kaytaracağım dersi. İşten. Televizyona bakıyorum.
Berkay ben bir yaş payı toplamaya gidiyorum. Hadi görüşürüz. Gideyim arkadaşlar. Ben şöyle bir atımı çağırayım. Arkadaşlar atımı çağırdım. Bakın atım geldi. Hemen bineyim şöyle. Haş babacı koşemane haşabacı haşomane. Arkadaşlar şu evden ses geliyordu da öyle öğrendim şarkıyı. Gidelim şöyle. Ben biraz paya toplayacağım.
Mustafa ben kahve içmeye gidiyorum patronla.
Tamam. Ben de şurada biraz direneceğim. Çok payamız olacak böyle. İneyim şöyle. Arkadaşlar ben burada direneyim bir yaş. Arkadaşlar bir bayağı paya topladım.
Mustafa ne yapıyorsun Mustafa, seni gördüm bak. Biz
Aa.
Hayır. Çekil önümüzden, çekil. Eşey var ya seni patron.
<laughs>
Biz kahve içmeye gidiyoruz.
Ben de paya topladım. Şimdi şu elektrik faturasını ödeyeceğim.
Oğlum sadece 1 TL toplamışsın. 10 TL toplamışsın ya.
Lo! 10 TL mi lan bu? Ben 100 TL topladım. Arkadaşlar ben bayağı paya topladım görüyorsunuz. Gideyim şöyle.
Hadi be, yeşil ışık gelme ha. Bas bas.
Ya.
Arakini konsona tabi hayır.
İneyim ben şöyle. La inemedim. Arkadaşlar gideyim şöyle. Anam! Aa, kapı çok güzel. Çok zor açılıyor Berkay. Bu nasıl kapı ya? Dandik kapı.
Evet, değil mi?
<laughs>
Şöyle.
Berkay ben elektrik faturasını ödüyorum. Ödedim. Şöyle. Şu kasaya koyayım payayı.
Tamam.
Diğer payayı. Ben marketten bir yer bir şey alacağım. <laughs> Fıtık oldum, bu ne ya? Bu kapıyı açana kadar fıtık oldum. Berkay. O parayla, o senin topladığın parayla ev alalım. Araba alalım. Bu arabaya çok dandik.
Kanka maaşın çok yüksek değil yalnız.
Kaç?
Sadece 200 TL.
Günlük mü?
Ay yok aylık.
Ben aylık 200 TL'ye bir şey yapılmaz ki. Ben bugün 3 TL topladım bayağı iyi.
Ben marketten biraz yemek alacağım. Benim yemek yerim bayağı azaldı. Çok susadım lan ben zaten hiç su almamıştık önceden. Şu alacağım ben. Biraz koy alayım. Şöyle şu.
Mustafa maaşımı aldım.
Teşekkürler. Süt alayım ben bir de.
600 TL aldım maaş.
Bayağı iyi, bayağı iyi. Bakayım her şey yerinde mi?
Fıtı fıtı fıttık fıttık fıt.
Yerinde.
Fıtı fıttık fıttık fıt.
Lan ne yapıyorsun? <laughs>
Sen alışverişi yap, ben ödeyeyim.
Lan ne yapıyorsun?
Ben ödedim, sen gidelim hadi gel.
Bekle ben kendi şeylerimi ödemem lazım.
Ben seninkini ödedim oğlum, hadi gel.
Oğlum ödemedin lan, bir sürü şey vardı orada ödemedin gördüm. Borçlu yapacağım bizi.
Şimdi ben gideyim hadi. Kendi kıyafetlerimi giyeyim artık be.
Ay bakayım Allah. Teşekkürler. Hadi gel gidiyorum.
Mustafa beni bekle ya.
Lan bu ne oldu? Tövbe estağfurullah. <laughs> Bu ne? Bu ne lan?
Neyse benim o at kardeşim değil oğlum, sen yanlış ata binmişsin.
Yok lan ben kendim. Oğlum bu bizim at, bizim at. Ben biliyorum, ben binebiliyorum ki. Ben senin ata binemiyorum zaten.
Oğlum bir şey diyeceğim ne?
Ben gidiyorum hadi.
Mustafa bizim atı ben almıştım oğlum. O kimin atı? Bizim yandaki komşunun atı.
Benim atım.
Eyvah eyvah.
Oğlum benim atım, ben şuradan çiftlikten at aldım. Hay Allah'ım.
Evet tamam o zaman yürü ya. Yürü.
Gidiyoruz. Ama hadi.
Mustafa artık videoyu bitireyim mi kardeşim?
Arkadaşım biraz daha gideyim bence. Ne videoydu zaten? Bizim daha internetimiz yok.
Doğru söylüyorsun.
Ne yapıyordu bu? <laughs>
Doğru. Mustafa ben işe gidiyorum, bay bay.
İşe mi gidiyorsun lan, daha yeni çıktın ya işten.
Oğlum bizim iş böyledir ya. Bakma sen ya. Bugün biraz fazla çalışmışım yanlışlıkla.
Bizimki de. Bizim.
Anakini sana tabii.
Ben şu falan içeceğim.
Hadi ben.
Şu attan ineyim de güzelce.
Babacı. Fıtık oldum lan ben bununla. Aa, milyoner var. Lan paya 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 lütfen Allah rızası için paya lan. Milyoner lan burada. Paya paya lütfen paya. Enes milyonermiş. Hadi lan lütfen paya. Paya verir misiniz? Lütfen. Aa, para verecekler sanacağım. Bakayım 250.000 TL.
Evet Mustafa kanka bu 100 TL.
100 TL değil lan. İçi dolu dolu. Bakayım versin.
Ay bu 20 bin TL lan bu. 20 bin TL.
Lan 20.000 TL. Berkay. Ev ayayım hadi.
Elbise almaya gidiyoruz lan yürü.
Ne? Ne yeri?
Elbise mi? Lan elbisemiz mi var bizim?
Ana lan senin işçi elbisen o. Bir de değil mi?
Ne olacak?
Dur elbise alalım hadi. Koş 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 koş. Lan burada kaza var sanırsam.
Abi patron bana kırılmış. Neyse boş ver siktir et. Ben arabayı satıp gidiyorum kanka.
<laughs>
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Satayız bir araba. Satayız. Lan arabanın tekerleği çıkmış.
Aga ben sattım kanka. Ben sattım. 150 bin kanka. 800 bin TL'de kazandık. Yürü lan yürü.
Abi şey ne yapacak? Dur bakayım.
Aga valla ben adama sattım valla. Ama bozuk araba yürü yürü. Çaktırma. Kaç kaç.
Lan neredesin sen?
Sen gelsene ben bir saattir seni bekliyorum.
Kayboldun. Neredesin lan sen?
Sen gel gel buradayım işte gel ya.
Neredesin lan? Buradayım diyorsun, yoksun bir yerde.
Ya gel gel işte. Sen nereye geldin?
<laughs>
Paranın 600 TL'siyle paranın bu kaykayı aldım. Şaka şaka. Bedavaya abiden çaldım. En kıyafeti de yok. Allah kendime ya. Heh şurada.
Aş babacı.
Vay vay vay.
Lan dur dur dur. Kıyafet ayayım. Berkay nasıl olmuşum?
Bay. Aga o ne lan? O kız kıyafet çıkar onu çıkar.
Lan kış kıyafeti viski. Kıyafet giymedim ki lan ben. Aşma hadi hama hama hadi hadi hadi.
Olmadı olmadı olmadı. Bu kıyafeti beğendim aga ya. Ben bununla şey yapacağım tamam. Altıma da bir şeyler bulayım şöyle.
Ben de bunu beğendim. Ben berbere gidiyorum, saçımı değiştireceğim.
Benim saçım güzel, değiştirmeme gerek yok. Ben çıplak oldum. Anne işte. Ay tamam bu güzelmiş. Ay.
Ami zengin olduk lan. Koş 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 koş. Bizim patron iyi ki kaza yapmış lan. Koş abi.
Değil mi lan?
He. Koş abi koş. Ben şuradan saçımı değiştireceğim. Saç rengi mavi. Lan bana ne oluyor? Arkadaşlar ben saçımı yaptıracağım. Bebeğe yaptıracağım. Bu ne lan? Bu saç boyayıcı. Çıkıyorum ben arkadaşlar. Şimdi saçımı bebeğe götüreyim. Bekleyin. Koş koş koş. Bebe amca neredesin?
Of yakıyorum lan, yakıyorum.
Aşma bade hama koca. Arkadaşlar bakın. Nasıl bir şey oldum. Ben dondurma yemeyeceğim ya. Sevmiyorum ben dondurma. Şimdi ben oyun oynayacağım. Çok merak ediyorum yani. Ben tamam bayağı güzel oynadım. Şimdi eskiden ben ilk defa Vacation'da bundan oynamıştım. 100 TL vermiştim. Tek 100. Artık bunları 500 TL vererek bunları oynayabilirim. Ve ben şu abiye parayı vereyim. Abi. Lan abi yok ya. Ben şuraya parayı bir yakayım şöyle. Tamam. Ben araba alacağım.
Ya. Ay. Mustafa ben aldım arabayı, sıkıntı yapma koçum.
Ya ben de alacağım, ben de alacağım.
Oğlum parayı yatırma, daha ev alacağız.
Lan bitirmeyeceğim. Zaten çok pahalı bir araba almayacağım ben.
Ben aldım bak arabaya. Kıyafetlerime bak sen bir hele bak gel gel.
Oo.
Hadi da şahahahi.
Bayağı güzelmiş. Ben de kendi kıyafetlerimi beğendim lan. Koş koş koş.
Bakayım.
Bak.
Oo. Seninkiler de güzelmiş, hadi bay bay.
Ben şuradan araba alacağım. Mehmet amca. Mehmet amca. Güzel bir ben de araba ver bakayım. Bak. Göster bakayım Mehmet amca. Mehmet amca yok sanırsam, boş ver.
Mustafa ben ev almaya gidiyorum kanka. Sen git.
Tamam.
Ben şu arabadan alayım, bekleyin. Bakın arkadaşlar şu araba güzel. Ben şuraya parayı bırakıyorum. Mehmet amca yokmuş. Bırakayım şöyle parayı. Şöyle. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar arabayı göstereyim mi? Bak Mehmet amca şimdi oraya otomatikman koydu.
Neyi patron?
Aa, bakın arkadaşlar arabam orada. Vay be. Çok güzel bir araba aldım arkadaşlar. Şöyle mikrofonu da açayım mı bunun? Bekleyin. Mikrofonu açıyorum. Arkadaşlar şu anda çok güzel bir araba aldık. Şöyle kırmızı ışıkla duyayım. Ama bate hama hama hadi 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 seni. Ama hama hama hadi. Aa, çok hızlı gidiyoruz. Aa! Ama dede kaza bana. Ulan emniyet bir vermedik be. Ben kendime özel ev alacağım.
Ana Mustafa kendine abi aslında olur lan. Yazlık al kanka, yazlık.
Ne yazdı lan? Ben çok güzel bir araba alacağım. Ay, ev alacağım. Araba aldım. Daha payımız var. Onları da vereyim. Yemeğimiz zaten var.
Mustafa oğlum biz dünyanın en zengin olmuşuz lan. Benim patronum bile bizden daha geri kalmış. Katrilyarder olmuşuz. Katrilyarder.
Vay be. Ben şuraya bir ev alacağım.
Kanka sen de yazlık al. Ama no kanka bizim mahalleye değil başka bir mahalleye al.
Tamam.
Diğer mahalleye al.
Arkadaşlar ben şimdi bir alayım. Hüsamettin amcayı alayım. Arayayım sonra ev alayım. Evet arkadaşlar. Hüsamettin amcayı aradım. Ev yaptılar. Gördüğünüz gibi havuzu falan da var. Çok güzel bir ev. Arkadaşlar neyse bugünkü videomuzda burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Arkadaşlar zengin olduk. Bu serinin devamı var arkadaşlar.
Aynen.
Onu sakın izlemeyi unutmayın. Devamında zengin vs fakir videosu çekeceğiz arkadaşlar. Çok eğlenceli arkadaşlar. İnanamazsınız. Dünyada hiç böyle...
Lan zengin vs fakir çekmeyeyim lan. Hadi arkadaşlar bugünkü videomuz da burada sonuna gelelim.
Ay.
Lan izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.